Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet BAHÇELİ, partisinin meclisteki grup toplantısında konuştu. Grupta gündeme ilişkin değerlendirmelerde bulunan MHP lideri BAHÇELİ, konuşmasının büyük çoğunluğunda AK Parti iktidarına yüklendi. Başbakan Erdoğan'ın manşetlere rağmen iktidar olduklarını söylediğini, fakat 9 yılı aşkın iktidarlık döneminde bölücülüğün bizzat AK Parti eliyle manşetlere taşındığını söyledi.
AKP ile BDP aynı yolun iki yolcusu, aynı rotanın iki takipçisi, aynı sayfanın iki yüzüdür. AKP ile BDP isim ve kelime farklılığı dışında her şeyiyle örtüşen bir sinsiliktir. Karanlık emeldir ve milletimizin hayat hakkını eritmeyi hedefleyen asit siyasetinin iki failidir. AKP ile BDP aynı yolu değişik kılıkta yürüyen, aynı amacı farklı sözlerle sahiplenen bir vücudun iki ayağıdır. Bu nedenle Başbakan Erdoğan'ın BDP ile kavga edişi günü kurtarmaya dönük sanal bir diklenmedir. AKP'nin demokratik açılım iddiaları ve BDP'nin demokratik özerklik talepleri aynı hedefe iki kapıdan geçme ve ulaşma kurnazlığından başka bir şey değildir.